Merhabalar. El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu iki renkle çok güzel bir model hazırladım. İnşallah yapımını anlatmaya çalışacağım. Örneğimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini de tümüne işaretlerseniz yükleyeceğim diğer videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğendi butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi örneğimizin yapım aşamasına geçelim. Örneğimize tülbentimize kendi renginden bir sıra zürafa gitmişim. Ee, ikinci renk olarak da yeşil rengini örneğimizin kullanacağız. Birkaç tane fil dişi yaptım. Arasına biraz zürafa yaptım. Üç tane. Şimdi örneğimizi dibini kuralım. Bir tane zürafa bırakıp diğer zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Buraya bir tane yuva hazırlıyorum. Tekrar geri dönüyorum. İpliğimizin iki kat olması için bu şekilde bir yuva hazırladım. Şimdi örneğimizi kurmak için önce bir tane sık iğne yapalım. İçine girdi yuvanın. Şimdi bir tane küçük pırpır yapıyorum. İçerisine bir düğüm atıyorum. Yine aynı yere ipliğimi indiriyorum. Tekrar yuvanın içerisine ipliğimi alıyorum. Yine yukarı bir düğüm atıyorum. Dört tane düğüm atmış oldum. İpliğimi aşağı indiriyorum.
Bu şekilde bir yaprak hazır ettim. Şimdi buraya bir tane sap yapıyorum. Onun için önce bir tane pırpır yaptım. Pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Tekrar ipliğimi aynı yere indiriyorum. Yine bir tane aynısından yapıyorum buraya. Sinek kanadı. İçerisine bir düğüm atıyorum pırpırın. İpliğimi aynı yere indiriyorum. Şimdi buraya aynı yapraktan bir tane daha yapacağım. Onun için bu örneğimi ters çeviriyorum, yönünün aynı tarafa durması için. Yapmış olduğum yaprağın aynısından bir tane daha hazırlayayım. Yaprağın aynısından yaptım. Şimdi burada örneğimizi tekrar düz tarafına çevirdim. İpliğimizin sürdürebilmemiz için buradaki zürafaya bir düğüm atıyorum. Arka taraftan ipliğimi indiriyorum. Zürafa yaparak devam ediyorum. Diğer tarafa yapmış olduğum zürafaların aynısını bu tarafa da yapıyorum. Bu fil dişlerin aynısını da yapalım. Aynı fil dişlerini bu tarafa da yapalım. Zürafa yaptım. Geri dönüp içerisine bir düğüm atıyorum. Böylece fil dişi yapmış oldum. Üç tane fil dişi yapalım. Diğer tarafa da diğer tarafa da aynı şekilde fil dişleri yaptım. Şimdi örneğimizin renk ipliğimizi alarak burada yapmış olduğum iki tane e, sapımızın, yani sinek kanadının içerisine bir düğüm atıyorum. Şöyle. Diğer tarafa da Yine bir düğüm atarak arasında bir yuva yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. İçerisine bir düğüm atıyorum. Yine bir tane düğüm attım. İpliğimi yine aşağı indiriyorum. Tekrar ipliğimi yukarı çıkartıyorum. İçerisine bir tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Yine aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. İpliğimi tekrar aşağı indiriyorum. Buraya küçük bir tane pırpır yaptım. İçerisine bir düğüm atıyorum. Yine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yine içerisine bir düğüm atıyorum. Tekrar bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı da yapıyorum.
Üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı aşağı indiriyorum ipliğimi. Tekrar bir alttaki yapmış olduğum pırpırların içerisine düğüm atarak aşağı indiriyorum. İpliğimi yuvaya indirdim. Yine buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum bu pırpırın aynısından bir tane daha yapayım. İki tane sapını da pırpırını da tamamlayarak hazırlamış olduğum bu modelin şimdi yaprak bölümünü yapalım. Bu yaprağımızın da bu şekil bu tarafa düşmesi için yine örneğimizi çeviriyorum. İpliğimi bu tarafa uzatıyorum. Yapmış olduğum yaprağın aynısından buraya da yapıyorum bir tane. Şimdi üç tane düğüm attım. Dördüncü düğümümüzü atıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. İki tane daha yapayım. Üç tane pırpır yapacağım.
Biraz diğerlerinden kısa durdu. Onu düzelteyim, ipliğimi keseyim. Pırpırımı tamamladım. İpliğimi de kestim. Örneğimizin son hali bu şekil oldu. Çok kolay, çok basit ama çok güzel görünen bir model. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.